Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere tam buğday unundan lavaşlar yapıp buzluğa yerleştireceğim. Her an elimin altında ne zaman gerekli olduğunda çıkarıp kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık lavaşlarım oldu. Biraz fazla yaptım buzluğa koyacağım için. Şimdi tarifime geçebiliriz. Arkadaşlar, tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız, beğeni yapıp yorum yapıp videonun başından sonuna kadar izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bildirim tuşunu açarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, hamurum için 8 su bardağı unu leğenime aldım. Bardak ölçüm 200 milimdir arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim ve şimdi karıştırıyorum. Şimdi tam ortasına yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ettim arkadaşlar. Şimdi ılık suyumu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yoğuracağım hamurumu. Suyu da unumuzun kalitesine göre ben tam buğday unundan yaptığım için suyu kendiniz ayarlayın. Elle yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, masamı unladım. Şimdi hamurum özleşene kadar yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi leğenimi alıyorum. Üzerine altını unlayıp şöyle yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Üzerine örtüyorum ve dinlendiriyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar, hamurumuzu şöyle mandalin büyüklüğe bezeler yapıyorum ve ondan sonra açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelerimi yapıyorum. Üzerini kapatıyorum kurumasın diye, kabuklanmasın diye. Arkadaşlar, şimdi lavaşlarımı açmaya başlıyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre lavaşlarımı açtım arkadaşlar. Şimdi pişireceğim. Tavamı ısıttım arkadaşlar. Şimdi lavaşımı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi. Hepsini de bu şekilde açıp pişireceğim arkadaşlar. Sık sık çeviriyorum.
Unumuz tam buğday unu olduğu için rengi esmer düştü arkadaşlar. Ve lavaşlarımız pişti. Öbürlerini de bu şekilde pişiriyorum. Arkadaşlar tam buğdaylı lavaşlarımız hazır. Şimdi bunları kaç adet kaçlı şekilde buzdolabına koyacaksanız o şekilde sarıp buzdolabına yerleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben beşerli beşerli koydum poşetlere. Ağzını bağlayacağım ve buzluğa yerleştireceğim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.